Evet, şuradaki kanala taktıktan sonra tam şuradaki o büyük delikten geçiriyoruz. Yine ipimi iki kat yaptım ki rahat geçsin diye. Evet, kırmızı ipe dolandırmadan buradaki ipimi hemen çekiyorum. Bitti. Aldık. Evet, şahane. Yine ipimi biraz çektim. Baskı ayağımı en son indirmiştim zaten kampanaya geçerken değil. Şimdi sırada ne kaldı? Yeşil ipim, yani üst ipleri. Hangisini kullanmak istiyorsam. Şimdi ben 4 ipliği takıyorum. Siz buna karar vereceksiniz. Evet, tam böyle iplik yolunun arkasında olan kampanaya geçirdim. Buradan bakın artık şurada var bölüm. Şurayı takip ediyorum. Bakın yeşil nereden geçmiş? Şuradan almış. Yeşilden alıyorum. Şurada ikinci bir kancam var ve şurada yeşil nokta var. Demek ki üstten alıyorum. Aldıktan sonra şöyle yan tarafta bakarsanız eski makinalarda da vardır. Hani ipliğin hareket etmesini engelleyici hemen iğnenin üstünde kıvrım bir bölüm var. Oraya da ipimi geçirdikten sonra ben şimdi kameraya döndürürsem böyle benim görüş alanım tamamen değişiyor. Evet. Şimdi baskı ayağımı bunu da çekip ipi indiriyorum. Daha fazla boş gelmesin diye hemen makasımın ucuyla verev bir kesi atıp yine cımbızla çalışmak iyi oluyor overlock'ta. Zaten o yüzden de makinelerin içinden yan bölümlerinden çıkar. Evet, sağdaki iğne önden arkaya geçiriyoruz. Evet, bunu da geçirdim. Şöyle cımbızımla onu da alayım hemen. Süper. Bu kadar. Geçtikten sonra evet biraz daha ipimi çekip baskı ayağımla arkaya doğru alıyorum şu şekilde bakın. Sırada ne kaldı? Mavi. Dıştaki iğnem, üst ipim. Bunu da bu şekilde alıp hemen şuradan alıyorum. Evet, şuradan da alıp buradan da böyle geçişine hemen kanaldan yardımcı oluyorum. Gergin bir şekilde yapıyorum bunu bakın. Özellikle bunu yapıyorum. Önemli olan benim için tansiyon alması. Bir şuradan bir de alttaki mavi renkli olan bölümden iğnenin üstünden ve iğnesinin kıvrımından da alıp bunu yine çekip biraz indirdim. Hep söylüyorum, bu çekme işlemini yapmazsanız iplik tansiyon kampanasına oturmama ihtimali yüksek. Evet, iğnemi bunu da taktıktan sonra işlemim bitmiş oluyor. Evet, şimdi.
Evet, şimdi ne yaptık? 4 ipimizi de taktık. Bak biraz daha çekiyorum şu şekilde arkadan. İplik gerginlik ayarı şurası, bakın tam orta çizgisi 3'lerde 4'lerde o civarlardadır. Zaten dikiş makinesinde de 3 4 5 arasındadır. Yukarıya doğru kaldırırsanız üst ipliğin geçtiği alan kapanır ve gerilir. Dolayısıyla siz de böyle o ayarlarda bırakın. Genelde bu ayarlar birçok kumaş için idealdir ama yine de duruma göre değişir ip ve şeye. Evet, şimdi bıçağımı şöyle sağa doğru çevirip tık diye indirdim. Artık bıçağım indi. Baskı ayağımı da indirebilirim artık. Bir de şurada bir alanım vardı. Hemen onu anlatmak istiyorum. Şöyle HD gri olanlarda bu net yazar N ve R diye. Şuraya gelirken bakın bir bıçak geliyor önüne. Dikişi daha geniş yapabilmek için bu tarafa alırsanız o bıçak oradan aparat kalkıyor, daha ince dikiyor. Yapacağınız kumaşa göre onun kararını veriyorsunuz. Şimdi ben geniş örsün istiyorum. Dikiş geniş atsın. Bunu da kapattım. Şimdi yapacağım işlem, mutlaka baskı ayağını indiriyorsunuz ve ipler doğru geçmiş mi geçmemiş mi görmek için pedala basıyorum. Şöyle bakın, örgü örüp örmediğini bir kontrol ediyorum. Bunları yaptıktan sonra artık kumaşıma geçebilirim. Diyelim ki ben şunu şöyle tersinden birleştirmek istiyorum. Şöyle bir kumaşımı. Buradan bakın baskı ayağım aşağıda ama şunu şöyle kaldırabilirim. Bunu böyle buraya aldım. Şu şekilde bıçağın altına. Nereden kesmeyi planlıyorsam. Dikiş adım ayarımı da 2'ye aldım. Sıkı örsün istiyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, çok hızlı böyle abanmıyorum. Hem kesiyor gördüğünüz gibi hem de güzelce dikişini atıp örgüsünü örüyor. Evet, böyle genişledi. Buradan da önüne gelip kesebilirim. Bakabilirsiniz şöyle gördüğünüz gibi renkli renkli olması da sizin görüş alanınız için ideal oldu. Arka kısmı da bu şekilde, ön kısmı da böyle. Buradan kesip şuradan böyle bir hani uçları sökülmesini isterseniz bir kancayla tığ gibi iç kısmına doğru alabilirsiniz. O zaman sökülme işlemi de gerçekleşmiyor. Şöyle kumaşı da açayım. Bakın birleştirdi kumaşımızı, gördünüz mü? Bu şekilde. Evet, başka penyelerde de bir deneyelim isterseniz. Evet, normal bir kumaşta yaptık. Kotlarda da yapabiliyoruz. Çok kalınsa tabii ki iğnenizi ona göre alın. Overlok iğnesi alın. O da önemli. Şimdi böyle bir penyede, esnek bir penyede deniyorum hemen. Şöyle şu kenarından şuraya aldım.
Evet, biraz daha şöyle evet almak istiyorum. Şuradan şöyle bir alalım bakalım. Şimdi evet, birazcık dikiş adım ayarımı açıyorum. Az önce 2'de yapmıştım. Şöyle 3'lere aldım. Şimdi bakalım penyede ne yapacak onu da bir görelim istiyorum. Yavaş yavaş yapalım. Bakın kesimini gayet güzel yapıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kenarlarında. Şimdi şu esnekliği istemiyorsanız büzgü bölümünü alıyorsunuz. Birazcık aşağıya doğru şöyle bir iki tık tık almam yeterli. Büzme işlemi o dolanlanmayı kesiyor o zaman. Daha rahat ve güzel yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi genişte yapmıştık. Darda da yapabiliriz şu bölümünü istersek. Onlar da ince kumaşlarda, şifonlarda daha başarılı. Bir de büzgüyü gösterirsem daha sonra farklı ayaklarla şöyle şuradan bir çıkartayım ben. Bir de bir büzgü gösterelim. Şimdi diyelim ki böyle tütü bir etek yapacaksınız tüllerden. Şifon olabilir, tülbent olabilir. Ne tür bir şey. Hani tütüyü tülle yapıyoruz tabii. Ama ben daha ince yapsın istiyorum. Ne yapıyorum o zaman buradakini? Kendime doğru alıyorum böyle. Bana doğru çekiyorum. Diğer taraf daha geniş yapıyordu. Büzgü de yapsın isteyebilirim. Hem kenarını temizlesin. Şunu şöyle aldıktan sonra büzgü yapmak için ne yapıyorduk? Hemen şu yan tarafı. Evet. Aşağıya kadar indirdim. Dikiş adım ayarımı da açıyorum birazcık. Hani büzgü normal dikiş makinesinde de ne yapılır? Üst ipliği biraz böyle isterseniz de bunu da yukarıya doğru yani arttırabilirsiniz. O zaman büzgüyü daha çok yapar. Ama hiç bunlara da gerek yok işin açıkçası. Makine çok da güzel yapıyor. Ben o yüzden ayarlarını normal bırakıp sadece o bölümü sağa indirmem ve dikiş adım ayarlarını biraz genişletmem benim için yeterli olacak. Evet, bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, büzgümü gayet güzel yaptı. İstersen bunu daha da sıkı yapabilirim. Üst ipliği eğer biraz daha böyle yukarıları alırsam hepsinde büzgüm çok daha fazla olur. Onu da şurada göstereyim size. İnce kumaşlarda, şifonlarda şöyle biraz altı alayım. Evet. Bakın. Gördünüz mü?
Bakınız, büzgüler arttı. Bu şekilde büzgülerinizi fazlasıyla yapabiliyorsunuz. Penyeden, kottan tutun hepsini çalışabiliyorsunuz. Lastik ayakları, boncuk ayakları, misina ayakları var. Rahatlıkla her tür kumaşta büzgünüzü, her şeyinizi, tütülerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bizden bu kadar. Singer'in 14 SH, SH'da deniyor. 654 keza 754, 854 yeni çıkan serileri hepsi için geçerli. 4 iplik overlock'unu gösterdim. İğne nereden takılır, nereden yapılır diye şöyle sorarsanız onu da hemen şurada bakın, küçük bir tornavida zaten içinden çıkıyor. B'yi gevşetirsem çok hafif zaten bu iğne düşüyor. Onu çıkarırsanız aynı zamanda ipini de çıkarırsanız dar kenar 3 iplik olarak kullanırsınız. Bunu çıkarırsanız geniş olarak kullanırsınız. Ama her şartta kırmızı ve sarı bu makinede olmak zorunda. Çünkü bunun iplik ayırıcısı yok. Bundan sonraki modellerde var. Şu yan taraf nasıl çıkıyor diye sorarsanız içinden aparatlar çıkıyor. Şöyle altta bir bölümü var. Şöyle bastırıp biraz da makineyi biraz sert çıkar. Ondan sonra şöyle tutup çekiyorsunuz. Bu aparatlar da bunun içinden çıkıyor. Burası da makinenin kol, paça gibi alanları rahatlıkla serbest kol dikişi daha rahat kesip dikmemize yardımcı oluyor. Her evin olmazsa olmazı Singer Overlock. 2 yıl.